Ne? Yok, televizyon için değil.
Yapacaksa arkada fındık gözüküyor. Bu sene fındıklarımız hem erken döküm yaptı hem de erken olgunlaştı. Bir de havaların aşırı sıcak gitmesi sebebiyle bir kısım bizim sarı fındık dediğimiz, delisava dediğimiz fındıklar kavruldu. Artık bundan sonra gelişimini tamamlar. Bundan sonra yağmur yağdı ama tabii bu son yağan yağmur biraz çok fazla faydası olmaz. Onun için baktık fındık olgunlaşmış, biz de toplamaya başladık. Bu sene çok şükür rekolte çok iyi. İyi gözüküyor yani bizim ovada. En azından bizim fındığımız ova fındığı. Yani dekarda aşağı yukarı 200 kilo civarında falan alınır diye düşünüyorum.
Peki geçen senelere nazaran ne kadar önce başladınız?
Bir hafta kadar. Bir hafta kadar, evet.
Bir hafta kadar.
Bir hafta kadar erken başladık.
Fiyat olarak beklenti?
Fiyat olarak beklentimiz geçen sene 120 civarında falandı. İşte bu sene de enflasyon oranına bakarsak 120-150 arasında bir rakam. Tabii her zaman olduğu gibi fındık rekoltesi yüksek olduğu için fındığın aynı oranda enflasyon oranında artmasını beklemiyoruz ama inşallah bakalım iyi bir fiyat bekliyoruz yani.